Merhaba değerli arkadaşım. Videoya başlamadan evvel sana birkaç tavsiyede bulunmak istiyorum. Eğer kanala henüz abone değilsen abone olmayı unutma. Bu yalnızca beş saniyelik bir işlem ve inan bana buna değer. Videoyu izledikten sonra fikirlerini, görüş ve düşüncelerini yorumlar kısmında açıkça ifade edebilirsin. Eğer varsa soruların bunları da bu kısımdan sorabilirsin. Videoyu beğendiysen veya da beğenmediysen bunu özgürce ifade edebileceğin iki tane buton mevcut. Bunları kullanabilirsin. Teşekkür ederim dinlediğin için. İyi seyirler.
Merhaba sevgili arkadaşlar. Astral Seyahat ilk deneyimimin ikinci bölümüyle devam ediyoruz.
Audio Jungle.
İlk bölümde anlattıklarımı anlatmayacağım. Eğer ilk bölümü izlememiş olan arkadaşlarım varsa ilk bölümü izlemelerini tavsiye ediyorum. İlk bölümü izledikten sonra da bu ikinci bölümü izlesinler. İlk bölümde kaldığım yerden devam edeceğim. Yatakta yatan bedenimin, fiziksel bedenimin yanına gittim. Öyle insanın kendisini kendi gözünden dışarıdan izlemesi gerçekten bu dünyada yaşayabileceğiniz en uçuk deneyimlerden bir tanesi. Tarifi zor, anlatması da zor, aktarması da bir o kadar zor. Bayağı zormuş ya. Kendime dokundum. Bu şöyle bir his, yani saçımı okşadım, saçımı okşadım, saçlarım karıncalandı. Fiziksel bedenimin saçını okşayınca astral bedenimin saçı karıncalandı. Fiziksel bedenimin üzerinde ne kıyafet varsa baktığım zaman astral bedenimin üzerinde de aynı kıyafetler vardı. Birbirimizin aynısı ama kopyası gibiydik. Aynıydık, birdik ama sanki kopya gibiydik. O zamanlar birçok şey biliyordum. Hani astral seyahate çıkınca uçacağım, kaçacağım, şuraya gideceğim, yıldızlara gideceğim, güneşe gideceğim, elli birinci bölgeye gideceğim gibi düşünceler vardı aklımda. Çünkü uçmak istiyordum. Çünkü insan yapamadığı şeyleri yapmak ister veya da yaptığı şeyleri başka bir şekilde yapmak ister. Bu insani dürtüdür. Merak ve keşfetme arzusudur. Bu arzularla dolu olarak çıktım ben astralde ama bunların hiçbirini yapmadım. Nedense aklıma gelmedi. Aklımın ucundan bile geçmedi. Çünkü öyle bir andı ki, öyle bir deneyimdi ki o anı, o deneyimi deneyimledikten sonra çıkmadan önceki hayalini kurduğun, düşündüğün ne varsa bunlar bir ateş gibi olsalar da o astral anın bu ateşi söndürüyor arkadaşım. Yapmıyorsun. Hatırlamaya gerek bile duymuyorsun. Çünkü Farklı bir dünyadasın çünkü farklı bir alemdesin. Çünkü sen tam olarak o anda, o sırada, o farkındalıkla beraber farkına varıyorsun. Sonra içime bir his geldi, bir duygu, bir değişik bir şeyler hissettim, bir ferahlık, bir rahatlama tarzında bir duygu, bir his geldi ve sağ tarafa doğru yönelme isteği hissettim. Böyle bir ihtiyaç duydum. İçimin ferahlamasıyla beraber. Ayağa kalktım, sağ tarafa doğru döndüğümde, tam döndüm sağıma, döndüğüm anda bir tane kadın. Bakın o anda düşünsenize, dönüyorsunuz ve tam karşınızda burun buruna bir mesafe. Mesafe şu kadar bir mesafe. Bu kadar bir mesafede bir kadın. Sarı saçlı, ela gözlü bir kadın. Normalde öyle bir anda korkmam gerekirdi. Ama korkmadım. Onu görmeden önce nedense içim rahatladı, içim ferahladı. İsminin Melek olduğunu söyledi. Normal konuşurken böyle ağzı oynuyordu konuşurken, kafasını bir sola yatırıyordu, bir sağa, bir sola yatırıyordu, bir sağa yatırıyordu. Ağzı oynuyordu ama bazı cevaplar ağzından çıkmıyordu. Bana isminin Melek olduğunu söyledi ama bana isminin Melek olduğunu söylemedi. Ben onun isminin Melek olduğunu biliyordum ama ben astrale çıkmadan önce Melek diye birini bilmiyordum. Melek diye bir arkadaşım bile olmadı. Yani bilinçaltından kaynaklı bir şey olabilir mi diye ben şu an düşünüyorum. Güzel kadındı. Boyu benim boylarıma yakın, yaşı yirmi yedi ila otuz yaş arasında olgun ve genç biriydi. Biraz zayıf, kırmızı bir tişörtü vardı üzerinde. Bana şunları söyledi. Ben ona soru sormak istiyordum ama hani zaten biliyorum. Ya öyle bir şey ki hani bir şey sormak istiyorsun, bir şey sormak istiyorsun hani ama zaten biliyorsun. Hani bildiğin bir şeyi sormak da istemiyorsun. Bu çok acayip bir deneyimdi. İlk deneyimler işte ilkler. Hani nasıl ki bir annenin ismini annene sormazsın ya. Hani cevabı o kadar bilirsin ya. İşte benim soracağım soruların cevabını da ben o kadar biliyordum orada. Ama aslında bilmiyordum. Bana şunları söyledi. Net olarak şunu söyledi. Astralde, direktmen onun ağzından aktarıyorum size. Astralde şu sıralar bir sıkıntı var. Bu boyutta sıkıntı var. Bir sembol görürsen veya da bir ses duyarsan fiziksel bedenine geri dön. Evinin etrafından dışarıya fazla ayrılma dedi. Ben neden diye sordum bu sefer. Neden diye sorduğumda bilmem evin çok güzelmiş dedi.
Güzeldi ama troll kadındı. Hiçbir şekilde abartmıyorum. Direktmen olan diyalogları size böyle aktarıyorum. Rehber varlık troll olabilir mi? Veya da gerçekten evimi sevmiş olabilir mi? Tamam dedim ben de. Melek benim evimi geziyordu. Gezmek istediğini söyledi. Ben de tamam dedim. Melek evi gezerken ben de keşfetmeye başladım. Kalktım ben de evimin salonunu dolaşmaya başladım. Saat vardı duvarda. Saate baktığım zaman ya dörde geliyordu ya da beşe. Ama saat durmuştu. Eşyalara baktığım zaman salondaki masamın, salondaki masamın değiştiğini gördüm. Benim masam normalde iki ayaklıdır. Baktığım zaman beş ayağı vardı. Sonra melek geldi. Daha fazla kalamayacağımı, kendisinin de daha fazla kalamayacağını, beni de başka birine emanet etmek istemediğini, en iyisi sen geri dön, bir sonraki sefer beni ismimle çağır dedi. Bana ismini söyledi. Şu an ismini size söylemeyeceğim. Gerçek ismini söyledi. Geldiğin zaman beni çağır, ben sana yardımcı olacağım dedi. Ben de tamam o zaman, daha fazla durmanın bir anlamı yok dedim. O da teşekkür etti. Ben de teşekkür ettim. Yatağımın ucuna geldim. Gözlerimi kapattım, oturdum. Kendimi geriye doğru bıraktım. Kendimi geriye doğru bıraktığım zaman astral bedenim, fiziksel bedenimin o anda yatan şekli neyse, yataktaki şekli neyse otomatik olarak ellerim, kollarım, ayaklarım o şekli almaya başladı astral bedenimde. Fiziksel bedenim ne şekilde yatıyorsa astral bedenim otomatik olarak o şekli almaya başladı. Tam o şekli aldı. Fiziksel bedenimle birleşme tamamlandı. Tamamlandıktan sonra gözlerimi açtım ve direkt ben telefonuma sarıldım. Arıyorum herkesi. Alo Murat abi ben astrale çıktım. Kapat. Alo Ahmet abi astrale çıktım. Gecenin dördü. Sonra ondan sonra arkadaş ortamındayız işte. Mesut diye bir arkadaşım vardı. Kendisine de buradan selam olsun. <laughs> Mesut'un hiç alakası yoktur böyle konularla. Mesut kanka ben astrale çıktım diyorum. Ha o ne diyor? Boş ver ben çıktım. Önüme gelen herkese astrale çıktım, astrale çıktım, ben çıktım. Merhaba Murat diyorlar. Diyorlar ki Murat merhaba diyorum, ben astrale çıktım. Böyle bir deneyim, böyle bir heyecan, böyle bir tecrübe. Hepinizin bunu yaşamasını istiyorum. Denediğiniz zaman vazgeçmemenizi, çıkmasanız bile, denediğiniz zaman çıkamasanız bile astral bedeninizin o kadar serbest kaldığını bilmenizi istiyorum. Eğer bu videoyu beğendiysen kanalımıza abone olmayı unutma. Abone ol ki bir sonraki videolarda direktmen görüşelim. Abone ol ki bize destek ol. Sevgi ve ışıkla kal değerli arkadaşım. Sevdiklerinle beraber daima bir arada kal. Bu hayatta hep gülerek kal. Hoşça kal, sağlıklı kal.
A river flowing deep, don't wanna leave the air you breathe. Living me dreams when I think of you and me. Don't wanna leave. The